Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzda hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber trolleme oyunun ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yanında da bir tane konuğu var, Ecrin. Ecrin'de bir kanal var, onda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Ben burada adını Rıfkı koymuştum değil mi?
Lütfi, Lütfi oğlum.
Aha, kaydıraktan kayacak. Ne koyalım?
Ee,
Bunu koyalım bir.
evet.
Evet, kaçıyorlar.
Kaçansın.
Yes, kayıyorum. Aa, kıçım yanıyor, kıçım yanıyor, kıçım yanıyor, kıçım yanıyor. Arkadaşlar ben size diyorum ha.
Şimdi
Köpü köpürecek mi yoksa diken mi koysak?
evet, evet diken koyalım.
Evet, diken koyarım. E Yes yes atlıyorum. Aa, popom popom popom. <laughs>
Babası gitti. Babası gitti adam.
Merhaba. Güzel şarkı söyler misin?
Dur, ben video durduracağım. Evet arkadaşlar, video durdurup geldim. İşte. Şimdi exit de diyelim. Ama oraya exit denilen exit yazıyoruz.
Pop.
Neyse. Lan, lan bu spor yapıyor. Orada bir gülle koyarım da. Gülle çıkacak büyük ihtimal.
Bile hangisi? Hı.
<laughs> Artık, artık üstüne düşecek.
Evet.
Bam! <laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Aa, çok ağırmış bu. Su içmeye gidecek.
Hmm.
Yerini değiştirelim. Sıcak su, sıcak su içecek. Bak sıcak su ve ve içecek ve yandı. <laughs> Lan yanıyorum, lan yanıyorum. Ay, yine mi reklam ya? Bu reklamlardan bıktım ya. Yanımda bir tane daha konum geldi Ozan.
Hep böyle.
Hepinize selam arkadaşlar. Benim açılış lan bu. Benim açılışım değişik neyse. Şimdi şimdi Allah, ben de vurmam lazım.
Poposu gitti arkadaşlar, poposu. Hı.
Çok güçlüyüm ben. İçine içine beton mu koysak yoksa ko, ko, beton koyarım.
Beton bence.
Böyle bunda. Ay acısını.
Evet arkadaşlar.
Şöyle vurmam lazım. Aa, aa.
Oo, eli gitti.
Yani benim çok acıyor. Hep çok acıyor.
Ağladı.
Ben, ben o zaman buna vurayım. <laughs> Çok güzel, çok eğlenceli ha.
Şimdi
Demek ki eğlenceli. Buna yay koyalım, üstüne çarpsın. Ve iyi. Şöyle telefonda kızala.
o yere düştü arkadaşlar.
Oo, kafam.
Arkadaş.
Götüm.
Neyse bu, bu. Neyse.
Arkadaşlar yine reklam geldi.
Bu reklamdan da bıktım sandım be.
O zaman interneti kapat. <laughs>
Aha. Ben bunu oynamıştım daha doğrusu bir iki oynamıştık arkadaşlar bununken. Anam bu değişik. Kafasına su mu döksek yoksa parti şapkası mı?
Su.
Evet, su dökelim. Lan bu su değilmiş lan, sabun.
Aa, sinirlendi.
Evet sinirlendi. Anam bu da düştü. Ne yapacak? Ana geldiğinde geldiğinde su mu koyalım yoksa şunu koyalım. Şöyle şöyle gevşetelim. Aha, ben de oturayım ya. Şöyle. Ah, ah, ah,
Ah.
Troll yapmak çok eğlenceliymiş. Ben gerçekten yapayım sen troll.
Canım istemez.
Troll yap onu.
Bu ne lan? Bu nasıl reklam?
Onu trolle. Trolle onu.
Yok, başkasını trolleyeceğim. Diğer videomuzda Beren'i trolleyeceğim.
Evet.
Beren böyle büyük ihtimal video çekecek.
Şu an kimi trollüyorsun? Kimi trollüyorsun?
Videosunda ben onu trolleyeceğim.
Arkadaşlar. <laughs>
Şu an inancı trollüyorsun. Bu inanç iş, inancı hep trolle.
Bunun adını Lütfi koymuş. Lütfi.
Onun adı Rıfkı koydum. Rıfkı. Lütfi değil, Rıfkı.
Rıfkı, Rıfkı.
Hmm, canım birazcık canı çekiyor ya.
Rıfkı.
Daha da yoksa tuz mu koyarım çok fazla yoksa acılı koyarım.
Ee, acı.
Acılı nugget. Sever misin kardeş? Şöyle nugget'ımı yiyeyim ya. Şöyle. Nam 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 nam. Aa, kulaklarım yanıyor. Aa, yaptın bana kardeş ya.
Çok sinirlendi.
Şöyle bunun içine hap koyarım.
Ee,
Yok yok. Hani böyle mentos koyarım yoksa yoksa kahvem koyarım içine.
Bunu kahve
Bir kahve koyayım bakayım ne olacak. Kahve koyduk bakalım.
ne olacak?
Hmm, üstüne birazcık böyle kola içeyim. Ha. <laughs> Bayağı fazla bir şey olmadı. Ulan ya kaybettik.
Kaybettik mi?
Ehe. Star Market.
Merhaba. Güzel şarkı söyler misin?
Yine aynı reklam, neyse. Ben de video durduruyorum. Tamam. Oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Neyse. <laughs> Neyse hadi.
Arkadaşlar yani.
Neyse. Ben yine acılı koyarım.
Ölüyor, ölüyorum.
Aman aman yanıyorum yanıyorum. Aman aman aman. Bir daha yanmam galiba. Am nam nam nam. Aa, kulağım yanıyor ne ya? Yeter ya. <coughs> Hemen toz koyarım.
hap bu sefer.
Böyle iç. Yani şöyle kola içeyim. Birazcık ah, ah, ne oluyor? Ne oluyor? Üstüme geliyor az kalsın be.
Ama bu ne?
Trolleyecek miyiz? Bu, bu, bu çocuğu trolleyecek miyiz?
Kes. He, bu çocuğa adı Rıfkı. Ona Rıfkı de. Rıfkı'dır.
Rıfkı'yı trolleyecek miyiz?
He, trolleyeceğiz.
Lan.
Biz tam tamına troll olacağız ya. Kafamıza. Ben bu video biraz bir, bir daha kafama troll maskesi takarak çıkacağım. Çünkü burada troll yapıyoruz bir sürü ya. Kafama troll maskesi takarak çıkacağım. Oy çok kasım var. Şuna, şu, şuna bak ya. Bebeğim çok kasım var. Tüm kızlar bana aşık olur ya. Demek öyle. Hayterin başına ne koysak? Ben, ben de benzin koyarım. Ee, çok kaslıyım birazcık şu an tende çalışayım. Ha, çok yukarı ya. Neyse. Ben de başka alanda çalışacağım. Falan kaybettik ya.
Anlat baba içinde bütün oyunlarım, kurtlar
Neyse bu şarkıyı dinleyin. Star Market. Bence çok güzel ablanın. Ablamızın sesi çok güzel bence. Ha? Evet, tamam bu sefer baş diğerini koyacağız. O bu, bu benzini koymayacağız. Şöyle böyle tornavidayla gevşeteceğiz. Şimdi tornavidayla gevşettik arkadaşlar. Ha, şöyle birazcık şunu taşıyayım. Oh. Şimdi ne yapsak? on kilodur bu. yüz kilo koyarım. yüz kilogram koyarım. Ha, bunu kaldırabilecek misin bakalım. Kaldırabilirsen gerçekten kas. Şöyle şu on kilo kaldırayım ya. Ah, ah, hayır, yüz kilo gibi. Ah, kafama düştü. Ama yine de bir reklam. Bu, bu reklamlardan bıktım sandım artık. Yeter ya. Bence B T B T B T B T B T. Exit. Skip level. İçine ne koyarım? Ece'nin içine çok sıcak bir tane maden mi koyarım yoksa bir sürü buz mu koyarım?
Hmm, bunu.
Yok, bence buz koyarım. Buz bence içinde donar kalır böyle. Hmm, kalkamıyorum.
Hala götür kalk kalkmıyor.
Kalkamıyorum. Neyse, şunun önüne ne koyarım? Bence Nutella koyarım.
Hmm. Telle boktan sınır.
Ah, ah, kafamda Nutella var. Ah, kafamda Nutella varmış, yiyeyim bari.
Bok var bok.
Oh, oh. Suyundan da oh oh.
Oo kaybettik Ömer.
Ehe. Ne kaybettik.
Nutella koymasaydı.
Onu şöyle koyma, koymasaydım.
Nutella ama yeriz sabah akşam değil mi? Am nam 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 diye.
Salak. <laughs>
<laughs> Bu nasıl sesli lan? <laughs>
Bok. Bak oraya bassana.
Lan evet, burada çarpı varmış lan. Şurada çarpı var. Onu da basayım. on dakika oldu şu anda video.
Bu, bu zaten biliyorsun.
Ee, bir ad Rıfkı çakal Rıfkı seni. Çakal kızlara kızlara danışan Rıfkı.
Ama
Oh lan götün olsun lan, götüm çıkmıyor, götüm çıkmıyor yine ya.
Lan o ne? Gözüm çıkmıyor.
Yeter ya. Ben bu bozar önceden kalmıştım. Neyse yine kafamı yok etme tut Ömer ya.
bu
Ta Nutella dokuyorum ama Nutella dokuyorum daha tatlı. Evet daha tatlı. Boya, ha, boya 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 aman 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 boya aman. <laughs> Yeter.
Rıfkı gitti.
E, Rıfkı gitti. Tamam erkek.
Merhaba. Güzel şarkı söyler misin?
Hmm, maalesef çok müzik kulağım yok.
Amına koyduğum şarkıyı söylüyor lan.
Hiç sorun değil.
<laughs> Bilmem mi söylüyor ha?
Bilmem evet bilmem mi? Zor günlerimde hep sen yanımda vardı.
Ömer yüzünü göstersin lan.
Tamam göstermeyeceğim.
<laughs>
Tamam biz de videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Evet, bu sırada bildirim zilini de açmayı unutmayın. Ben video attığımda size bildirim gelir.